Evet arkadaşlar merhaba. Bugün düz örgü üzerine G harfi yapacağız. Eni on dört ilmek, boyu da on dört ilmek. Başlayalım. Şöyle sağdan dört ilmek içeri gidiyorum. bir, iki, üç, dört ilmek içeri gittim. beşinci ilmeğin içinden çıktım. Buraya sol tarafa doğru beş ilmek atıyoruz arkadaşlar. Şöyle sola doğru beş ilmek atalım. beş ilmeği tamamlayayım. Evet, sola doğru beşinci ilmekteyim. beşinci ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız. Bu bizim bulunduğumuz sıra. Bu da bizim bir üst sıramız. beşinci ilmeği kapatırken bir üste çıktık. Buraya üst üste iki ilmek atalım. Şöyle bir, şöyle ikinci, ikinci ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste. Bu bizim bulunduğumuz sıra. Burası üst sıramız. Buraya da üst üste iki ilmek. Şöyle bir, şöyle ikinci ilmeğimiz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste. Bu bizim bulunduğumuz sıra. Burası bir üst sıramız. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste. Burası bulunduğumuz sıra, burası bir üst. Buraya da bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste. Burası bulunduğumuz sıra, burası bir üst sıramız. Buraya üst üste iki ilmek. Birinci ilmeği kapatırken üstüne çıkıyoruz. İkinci ilmeği atacağız üstüne. Şöyle bu ilmeği kapatırken aynı sıraya yan tarafa bir ilmek atlayacağız arkadaşlar. Bakın bulunduğumuz sıra şöyle. Bunun yan tarafı aynı sıradayız. Arada bir boşluk, bir ilmek boşluk bıraktık. Buraya da bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste. Bakın burası bulunduğumuz sıra, burası bir üst sıra. Buraya da bir ilmek atalım. Bu ilmeği kapatırken şöyle şu yandaki ilmeği atlayacağız. Bakın yandaki ilmeğin içinden değil, aynı sırada bir sonraki ilmeğin içinden çıkacağız. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstünden çıkıyoruz.
Aynı ilmeğin üstüne bir ilmek atıyoruz. Hemen yanına geliyoruz. Aynı sıradayız. Yanına iki ilmek daha atacağız. Evet, devam edelim. Yanına şöyle bir, şöyle ikinci ilmeğimizi de atalım. İkinci ilmeği kapatırken yan tarafa bir alta geçeceğiz. Bakın arkadaşlar. Yan taraf bulunduğumuz sıra burası. Bir altı burası arkadaşlar. Yan tarafa bir alta geçtik. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken aynı ilmeğin altına geçiyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir alta geçeceğiz. Bakın arkadaşlar, bulunduğumuz sıra bir alt sırası. Bir alta geçtik. Buraya iki ilmek alt alta ya da üst üste oluyor. Kapatırken aynı ilmeğin altından çıkıyoruz. Buraya üst üste iki ilmek atmış oluyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir altı. Bakın bulunduğumuz sıra bir alt sırası. Yan tarafa bir alta geçtik. Buraya da bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken iğnemizi arkaya atıyoruz. Şimdi şu yukarıyı tamamlayacağız. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bakın şurada, şurada üçlü ilmek var bakın. Şu ilmeğin içinden çıkacağız. Şöyle. Şu ilmeğin içinden iğnemizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi ilmeğin içinden iğnemizi çıkarttık. Buraya bir ilmek atalım. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkacağız. Bu bizim bulunduğumuz sıra arkadaşlar. Şurası bir üst sıramız. Yan tarafa bir üste çıkıyoruz. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yine yan tarafa bir üste. Şurası bulunduğumuz sıramız. Şurası bir üst sıramız. Bir üste çıktık. Buraya sağa doğru beş ilmek atıyoruz. Bir. Sağa doğru beş ilmek atıyoruz arkadaşlar.
Şöyle iki, aynı sırada beş ilmeği tamamlayalım. Evet, sağa doğru beşinci ilmekteyiz. Şöyle göstereyim. beşinci ilmeği kapatırken yan tarafa bir alta geçeceğiz. Şöyle gösterelim. Bakın burası bizim bulunduğumuz sıra. Bir altı burası. Yan tarafa bir alta geçtik. Buraya bir ilmek atalım. Bu ilmeği kapatırken aynı ilmeğin altına geçiyoruz. Bir ilmek daha atacağız. Aynı ilmeğin altına. Bu ilmeği kapatırken iğnemizi arkaya atıp ipimizi keselim. G'nin bu kısmı tamamlandı. Şimdi alt kısmına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi en alta geldik. En alttaki beşliği şöyle düşünün. Şu beyazın içinden çıkmıyoruz. Aynı sırada yandaki ilmeğin içinden çıkacağız. Buradan çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkıyoruz. Bu bizim bulunduğumuz sıra. Burası bir üst sıra. Buraya yukarıya doğru dört ilmek atalım arkadaşlar. Üst üste dört. bir, şöyle iki, şöyle üç. Yukarıya doğru dört ilmek atıyoruz. Bu bizim dördüncü ilmeğimiz. Dördüncü ilmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstünden çıkıyoruz. Ben e, ipi bir değiştireyim. Evet, aynı ilmeğin üstünden çıkmıştık. Buraya bir ilmek atalım. Aynı e, sıradan yan tarafa geçip üç ilmek atalım. bir. Toplamda burası dört ilmek olacak. Şöyle bakın dördüncü ilmekteyim. Dördüncü ilmeği kapatırken hemen şu yana geri geliyoruz arkadaşlar. Aynı sıraya yana geri geliyoruz. İki ilmek de buradan ekleyeceğiz çünkü. Ben parça ipimi bitirmeye e, parçalar kalmasın diye şey yaptım. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Toplamda bu sırada beş ilmek olacak. İkisi bu tarafta, üçü bu tarafta. Pardon, altı ilmek olacak.
Evet, bunu başaracağım, ipi yetireceğim diye düşünüyorum. Arkadaşlar, benim için biraz şey oldu ama olsun, idare edeceğim. Evet arkadaşlar, çok sıktım. Neyse, düzeltirim. Evet arkadaşlar, altıncı ilmeği kapatırken iğneyi arkaya atıyoruz. Dediğim gibi bu kısımda, evet, çekiştirirken sıktım. Evet, bu kısımda şu sırada altı ilmek var. iki bu tarafta, üç bu tarafta, bir ortada. Evet, G harfimiz tamamlandı. Şimdi kalbin içini yapalım. Evet, başlayalım. Şimdi yine her zamanki gibi şu alttan başlıyoruz. Kalbin içini doldurmaya. Her zaman söylediğim gibi en zevklisi bu doldurma işlemi arkadaşlar. Evet. Kalbin içini doldurayım. Sonra bakalım nasıl görünüyor. Ve evet, kalbin içinde doldurduk. G harfimiz de tamam. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Ellerimize sağlık.